Ya lan durun be. Dur lan. Durun be. Dur oğlum. Ya durun çekmeyin. Abi vallahi ödeyeceğim. Bak kredi kartı borcuma haciz geldi. Ancak onu kapattım sizden aldığımdan. Bugün yarın iyi bir işe gireceğim abi.
Nereden öğreniyorsunuz oğlum bu mağdur edebiyatını hiç anlamıyorum ha. Fotokopi gibi hepsi aynı Yener. Bir de atalarından örnek veriyor. Neymiş? Borç yiğidi kamçısıymış ha. Borçlusun. Ulan ben sana o parayı ödetmez miyim? Yavrum kemeri ver. Para kolay mı kazanılıyor sanıyorsun sen ha? Kolay mı kazanılıyor sanıyorsun? O parayı ödeyeceksin. Kolay.
Kuzen adamı kemerle dövüyor oğlum. Gel gidelim şuna yardım edelim.
Alo.
Carlos neredesiniz oğlum?
İş üstündeyiz iş.
Başımız belada.
Biz de belanın başındayız.
Acil toplantı oğlum. Ofise çağırıyor Kando abi.
Tamam tamam geleceğiz hadi öptüm kips bye.
Ne oldu ne diyor?
Başımız yine beladaymış.
Başımız hep belada, tabancamız da helada. Neyse şu adamla bir konuşalım da.
Parayı bana ödeyeceksin oğlum. Hem de hemen. Hemen ne demek? Himen demek. Himen ne diye Yener? Gölgelerin gücü adına değil. Ama sen parayı benim adıma yatıracaksın. Yoksa gölgeni silerim ulan. Anladın mı?
Ha.
Yener. Bunun psikolojisiyle iyice oynadınız mı oğlum?
Oynadık abi.
Hadi yürüyün.
Sıfatına bak sıfatına.
Çök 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 çök.
Abi iyi misin?
Ya burada da vurmuşlar ya.
Abi bak biz seninle aynı mahalledeniz. Bu Nevizadeler var ya. Heh biz işte oyuz. Sen bize anlatsana şu mevzuyu. Sen nasıl bulaştın bu çakallara?
İnşaatta çalışıyordum abi ben. Arkadaşlarım öldü. Kaza dediler. Ben cinayet dedim. Çıkarttılar işten. Şeye de haber salmışlar taşerona. Kimse bize iş vermez oldu.
Sen de gittin kredi kartına abandın tabii.
Ne yapsaydım abi? Karıma çocuğuma ne yedireceğim? Kart borçlarını bir türlü ödeyemedim. Evime haciz geldi. Bu bindalı söylediler bana. Ben de gittim çaresizce senet imzaladım.
Günlük faiz işledi tabii. Borçların kim bilir kaç katına çıktı. Ah be abi ya. Sen ne diye bulaşırsın bu çakallara?
Karım, bak seni terk ederim. Bırakır giderim seni dedi.
Tamam tamam sakin ol abi. Senden başka bu mahallede bin lira borçlu kaç kişi var?
Çok var. Bu bindal birçoğunun evini aldı elinden, evini.
Gel sen gel. Seni biz hastaneye atalım yolda. Bize detayları anlatırsın tamam?